Düşünsene, yirmi bir yaşındasın, sabah kalkmışsın. Aklında tek şey, kahvaltıda çay mı demlesem, kahve mi? Ama Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında öyle bir şey yaptı ki tarihin yönünü değiştirdi. Evet dostum, İstanbul'u fethetti. Yani adam derse geç kalmayayım değil, Bizans'ı geç kalmadan alayım diyor. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz otuz ikide Edirne'de doğdu. Babası ikinci. Murat, annesi Hüma Hatun. Ama bu çocuk sıradan bir şehzade değildi. beş yaşında Kur'an öğrenmeye başladı. yedi yaşında medrese eğitimi aldı. on yaşına geldiğinde ise tam bir merak bombasıydı. O yaşta astronomiyle ilgileniyor. Matematikle oynuyor. Gece yatağa yatmadan önce yıldızlara bakıp hesap yapıyordu. Yani uyumadan önce TikTok değil, uyumadan önce trigonometri. Ve tabii hocaları da efsaneydi. Bir yanda Molla Gürani, bir yanda Akşemseddin. Fatih babasına bir mektup yazdı. Eğer padişah sensen, gel ordunun başına. Eğer padişah bensem, emrediyorum, gel ordunun başına. Yani çocuk yaşta bile özgüveni tamdı. Bugün olsa baba gel oyuna değil, baba gel savaşa derdi. Yıllar geçti. Fatih büyüdü, olgunlaştı. İkinci kez tahta çıktığında artık o eski çocuk değildi. Karşınızda vizyoner, disiplinli ve yirmi bir yaşında dünyayı sarsacak bir lider vardı. bin dört yüz elli üç yılı. Bizans bin yıldır ayakta ama artık güçsüz. Fatih ise enerjik ve kararlı. İstanbul alınmadan bu iş bitmez. Ve hazırlıklara başladı. Binlerce asker, dev toplar, yeni teknolojiler. O dev top var ya, Şahi topu. O kadar büyük ki dökümü bile üç ay sürdü. Atıldığında yer sallanıyor, kuşlar yön değiştiriyordu. Yani top değil, yer sarsıcı uyarı sistemi. Bizans moral olarak güçlüydü. Bizi kimse geçemez diyorlardı. Fatih ise dışarıda, surların önünde plan kuruyordu. Ve sonra o efsane fikir geldi. Gemileri karadan yürütmek. Fatih dedi ki, bir gün karada da yürür, yeter ki biz isteyelim. Gecenin bir yarısı kızaklar hazırlandı, yağ döküldü, halatlar çekildi. Sabah olduğunda Bizanslılar surdan baktı ve şaşkınlıkla sordular. Şey, o gemi dün orada mıydı? Evet kardeşim, artık karada gemi vardı. Fatih açık açık demiş oluyordu. İmkansız mı? İzle o zaman. Günlerce süren kuşatma sonunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı İstanbul'un kapıları kırıldı. Ordular içeri girdi. Ve artık çağ değişmişti. Orta çağ kapanmış. Yeni çağ başlamıştı. Ama Fatih'in ilk işi ne biliyor musun? Yağma değil. Kimseye dokunmayın, canı malı güvendedir. Çünkü fetih sadece güçle değil, vicdanla da olurdu. Fatih Ayasofya'ya girdi. Sessizce yere eğilip dua etti. Sonra kalkıp şehri dolaştı. Yıkım değil, düzen istiyordu. İstanbul'u Osmanlı'nın kalbi yaptı. Ve gerçekten öyle oldu. Artık her şeyin merkeziydi. Kültür, ticaret, bilim, sanat hepsi İstanbul'da toplandı. Fatih sadece savaşla ilgilenmedi. O bilim aşığı bir padişahtı. Avrupa'da Rönesans yeni başlıyordu. Fatih bunu fark etti. İtalyan ressamları, astronomları, mühendisleri saraya davet etti. Gel kardeşim dedi. Bilgi kimdeyse bizde de olsun. Hatta bazı kaynaklara göre Leonardo da Vinci'ye bile mektup yazdı, köprü projesi istiyordu. Yani o dönem bile vizyon, ben bu şehri geleceğe bağlayacağım. Kendisi de çizim yapardı. Topların dizaynını bizzat planladı. Matematik, geometri, astronomi. Tam bir mühendis kafası. Düşünsene bin dört yüzlerde yaşıyor ama bugünün bilim kurgu zekasına sahip. Fatih fetihlerle yetinmedi. Devleti yeniden organize etti. Kanunlar yazdı. Adalet sistemini düzenledi. Bir gün bir kadı padişahın aleyhine karar verdi. Düşünsene, normalde kimse buna cesaret edemezdi. Ama Fatih dedi ki, adalet mülkün temelidir. Ve karara saygı duydu. Bu yüzden halk onu sadece bir sultan değil, adil bir insan olarak da sevdi. Fatih ömrünün sonuna kadar çalıştı. Yeni sefer hazırlıkları içindeyken kırk dokuz yaşında Gebze civarında vefat etti. Ama ardında ne bıraktı biliyor musun? Sadece fethedilmiş topraklar değil. Bir kültür, bir ilim mirası, bir adalet anlayışı bıraktı. Onun döneminde saray sadece bir taht yeri değil. Aynı zamanda bir akademiydi. Bilim insanları, sanatçılarla filozoflar. Hepsi orada bir aradaydı. Fatih Sultan Mehmet, o sadece bir komutan değil, bir vizyondu. Bir çağ kapatıp yeni bir çağ açtı. Ama asıl fethi, insan aklının potansiyelini göstermekti. Bugün hala ondan öğreneceğimiz şey şu: gerçek güç, bilgiyle birleşen cesarettir. Ve eğer sen inanırsan, kendi İstanbul'unu da fethedebilirsin. Yani dostum, Fatih yirmi bir yaşında İstanbul'u aldıysa, sen de yirmi birde, otuz birde, hatta seksen birde bile hayalini fethedebilirsin. Ama önce şu videoya bir like et, kanala abone ol ve biz de tarihin diğer efsanelerine birlikte dalalım. Kanaldaki diğer videolara göz atmayı unutma. Hoşça kal.